Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte The Floor is Lava oynuyoruz. Aa. Atladık ya. Ne güzel o zaman. Buradan hiç ayrılmayız. Zıplayayım buradan. Böyle. Böyle. Hayır. Lavlara düşeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi yüz points'im var. on sekiz. Hayır. Gideceğiz gibi gösteriyor. Adam kaldı orada. Süper Nova. Kaldı orada. Bu arada arkadaşlar ben Ağustos'a kadar çekeceğim. Ee, ondan sonra daha çekmeyeceğim. Yani gelen e, gelen yaz çekeceğim. Ne diyor? Ona göre çekemeyeceğim. Ee, ders vakitlerinde. Şimdi ben nereye çıkabilirim? Ee, şu çıksın. Çıkamıyorum. Buradan nasıl çıkacağız? Ha. Allah. Allah geliyor. Ya nasıl? Aa, ben güzel bir yer. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ölmeyeceğim. Ya. Öldüm. Ne ki? yetmiş beş Robux'a. Bir dakika. Bir defa mı istifade edebiliyoruz? Ne yapıyoruz? Bakalım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hala da bekliyoruz.
Şimdi nereye çıkabiliriz? Aa, oradan çıktılar adamlar. Evet, çok basit ya. Close basalım. Ne alalım, ne alayım? Code. Hayır istemiyorum. Points'te yirmi beş points'e basalım. Hayır, on beş Robux lazım. Bak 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 buraya. Allah geliyorlar. Aa, canımı pardı. Evet. yüz yirmi points'im ve G Y H Y H J J J kazandı yine. Süleyman Pro. Sülü Pro. Hadi başlasın ya. Hadi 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 hadi. yüz yirmi points'im var. Bakalım burası nasıl bir yer. Aa, parkur yapacağız. Hemen. Hayır, düştüm. Böyle. Böyle. Lan çekil. Beni düşürecek. Lan kendinle beraber beni de öldürmeyecek. Ya. Hep senin yüzünden oldu. on beş tane adam var. Aa, burada parkur yeri var. Başka parkur yeri yok mu ya? Yok. Bakalım bitirebilecek miyim? Öyle. Aa. Aa, fire. Ne yapacağız ki şimdi lan? Buraya da gelmedi. Ya ne oluyor lan? He, şimdi bunlar bir çekilirlerse ben çıkacağım. Ha, lan oğlum çekilsenize lan. Lan çekilin. Geberin lan.
Ya beni de geberttiler. Lan hepsinin kafasına dum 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 vurasın. Hepsi yıkılsın oraya. Çok kızdım ya. Böyle bir şey mi olur? Herkes birbirini itiliyor. Sonra da herkes düşüyor, ölüyor. Ya sırayla geçmeli herkes. Böyle bir şey mi olur ya? Olmaz ya arkadaşlar. Böyle. Evet, burada düşmeyeceğim artık. Böyle. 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 Hayda. Ya bitirmeyin kardeşim. Lan. Allah kahretsin. Bir dakika böyle. Evet. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Şu kızı da atabilir miyim? Böyle, böyle. Atayım şöyle, şöyle. Aa, ben düşüyorum. Ben düştüm. Ya. Kız ittireyim derken kendim düştüm ya Allah. Ne sesler ya. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu alayım. Evet. Şuranda oynayayım. Bitsin. Aa, orada yer vardı. Ah, alamıyorum. Ya. Hepimiz gittik arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay.